Bir evler yaptırdım more ramizem sazdan samandan, aman aman sazdan samandan. İçine girilmez more ramizem gazdan dumandan, aman aman gazdan dumandan. Davullar çalınsın more ramizem gına karılsın, aman aman takı takılsın. Davullar çalınsın more ramizem gına karılsın, aman aman taki takılsın. Bir evler yaptırdım more ramizem galaya karşı, aman aman galaya karşı. Bir evler yaptırdım more ramizem sazdan samandan, aman aman sazdan samandan. İçine girilmez more ramizem gazdan dumandan, aman aman gazdan dumandan. Çalsın davullar more ramizem gına karılsın, aman aman gına karılsın.
Çalsın davullar more ramizem gına karılsın. Aman aman taki takılsın.
Merhabalar.
Hani dün boşaltılacaktı bu kral dairesi? Hala boşalmamış. Siz bana ne söz vermiştiniz?
Ee, anlıyorum hanımefendi ama e, balayı çiftimiz henüz odayı boşaltmadılar. Ee, şahsi eşyaları da odalarında. İki gündür de otelde yoklar zaten.
Hayret bir şey ya.
Merak etmeyin, biz size haber vereceğiz.
İstemiyorum. Kesin hesabımı. Bugün bu otelden ayrılıyorum.
Ama şey hanımefendi, yanlış anladınız.
Ay. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Hayatım.
Hı?
Ya kıyamam, sen burada arabada mı uyudun?
Ne yapayım?
Ya Cemal inanılmaz güzel olmuş ya. Çok güzel. Ya sabaha kadar çalıştın mı?
Sorma ya. Sıddık ağzından kaçırdı sırrımızı. Artık Hayati ile Mansur da biliyor evlendiğimizi. Öğrenince gönül koydular bize niye söylemedin diye. Ev yaptığımı duyunca da gelip yardımcı olmak istediler düğün hediyesi olarak. Sabaha kadar çalıştık hep beraber.
Çok güzel olmuş ama. İnanmıyorum ya.
Aşkım benim ya. Ha bu arada biri daha biliyor sırrımızı.
Kim?
Ablam.
Hadi ya.
Evet, Sude ağzından kaçırdı.
Çember daralıyor yani.
Üf, evet. Dur, telefon çalıyor. Of, sırası. Alo, buyurun. Aa, çok affedersiniz, tamam. Tamam, sağ olun aradığınız için.
Ne oldu ya? Kim o?
Otel. Odayı boşaltmayı unuttuk tabii. Eşyalar kaldı orada.
İyi tamam, gidip boşaltalım.
Ee, gidelim de Kaan'ın ablası orada, beni görmemesi lazım. Sen git.
Tamam ben gideyim. O zaman sen de burada bekleme. Tütün damında buluşuruz.
Tamam, olur. Ya Cemal inanılmaz güzel olmuş. Çok şirin ya.
Niyazi yok mu?
Niyazi mi? O daha gelmez.
Neden?
Sabaha karşı geldik evlere. Uyudu herhalde. Vallahi zaten yorgunuz. Ben de şimdi şey yapacağım, kahve açacağım. Nerede lan bu?
Günaydın. Hoş geldin.
Niyazi nerede?
Niyazi abi yukarıda uyuyor.
Tamam git söyle gelsin aşağı bahçeye.
E, ama uyuyor.
Anladım Seval uyuyor, git uyandır gelsin bahçeye, bekliyorum.
Tamam tamam sakin ol, çağırıyorum.
Nihal, sabah sabah bu ne güzel sürpriz.
Sürpriz mi değil mi görürsün. Seval sen biraz bizi yalnız bıraksana.
Tamam tamam ben içerideyim.
İçeri değil, içeri değil dışarı. Dışarıda biraz dolaş.
Ya neyin var senin gene sabah sabah?
Tamam anlatacağım. Seval bir gitsin.
Tamam tamam sorun yok, ben çıkıyorum.
Nihal.
Niyazi? Maşallah güven timsali olarak ortalarda dolaşıyorsun ama Cemal'le Gül'ün evlendiğini bana söylemiyorsun. Bir tek sen mi güven timsalisin? Beni güvenilir bulmuyor musun? Kardeşimin gizli gizli evlenmesine göz yumuyorsun ve bunu benden saklıyorsun. Üstelik ben seni aradım. Aradım değil mi çelenk göndermişsin diye? Bana bile bile yalan söyledin. Ben bunu senden hiç beklemezdim. Evet doğru, doğru. Güven temeli üzerine oturttuğumuz bir ilişkimiz vardı. Vardı ama sen o güveni çok fena sarstın. Yazıklar olsun. Ben bir daha sana nasıl güveneceğim? Ha söyler misin ben sana nasıl güveneceğim?
Milletvekilliği için kararımı bekliyordun ya. Bence kabul et. Kabul et ve git Ankara'ya. Ankara'ya git ki ben seni bu köyde her gün görmek zorunda kalmayayım.
Niyazi abi. Ay ne oldu sana? Ay. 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 Ay Allah'ım ya. Dur. Ay, ay dur sana bir su getireyim. Al, al iç şunu. Ay.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz beyefendi. Nasıl yardımcı olurum?
Odayı boşaltmak için gelmiştim.
Tabii. Buyurun odanızın anahtarı.
Sağ ol.
Rica ederim, iyi günler. Hoş geldiniz, buyurun.
Odayı boşalttım. Buyurun, bu da anahtar.
Tamam.
Bir de borcumuz neyse çıkarırsanız onu da ödeyeyim ben.
Tabii ki hemen sistemden bakıyorum beyefendi. Sizin borcunuz iki gecelik balayı dairesi üç bin yüz T L. Beyefendi,
Ne?
e, kral dairesinde kaldınız. Çok normal.
Hangi kral? Gerçi keşke kalsaydık, bir de kalamadık ama. O zaman...
İyi misiniz? Alabilir miyim? Teşekkürler. Buyurun, ödemenizin sonucundaki faturanız efendim.
Yine bekleriz.
İnşallah.
Maşallah. Ne yakışıklı çocuk böyle. Ha.
Hoş geldiniz Banu Hanım.
Ayrılıyorum, hesabımı kesin.
Tabii Banu Hanım.
Geldim.
Ha. Hayatım. Şey, Kaan'ın ablası görmedi değil mi seni? Karşılaşmadınız.
Bilmem. Kim olduğunu bilmediğim için.
Ha, o da doğru. E, peki odadan falan çıkarken kimse görmedi seni değil mi? Eminsin.
Yok yok, zaten koridor bomboştu.
Oh, süper.
Bunları e, naftalinlemek gerekiyor yalnız.
Ya naftalin ne ya Cemal?
Şimdi burası tütün damı ya. Böcek möcek olur, bir şey olur, yazık ziyan olacaklar. Evlendiğimizi herkese söyledikten sonra düğünde bunları giyeriz herhalde.
Düğün mü?
Hı.
Bir dakika ya. Sen ne güzel konuşuyorsun öyle.
E sana düğün yapmayacağımı düşünmedin herhalde.
Hayır. Çünkü yani evlendik artık. Ne bileyim hiç aklımın ucundan bile geçmedi.
İyi. Artık niyetimi biliyorsun. Sana dillere destan bir düğün yapacağım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni bir tane. Ben şimdi gideyim, inşaata devam edeyim, tamam mı?
Tamam, o zaman ben de biraz sonra çıkarım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler.
Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Ay.
Ee, bitki çayı içiyordum, yapayım mı size de?
Yok yok sağ olun, ben almıyorum. Almıyorum, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hı hı. Evet, e, köprülerde mi bir problem var?
Yok yok, köprülerde bir problem yok. Problem yok da ben diyorum ki şu gönül köprülerini azıcık sağlamlaştırıversek.
Ee, gönül köprüleri tabii, o da önemli.
Heh. Yani sen bilirsin biz ailecek seni pek bir sevip dururuz.
Evet, e, her fırsatta da bana bunu hissettiriyorsunuz, eksik olmayın.
Ama sen e, azıcık uzak durup durun bizden. E, bizim ailenin kapısı her zaman sana açık açık yaklaş bize.
Vallahi Yusuf Bey, şimdi ben tabii e, şehirde büyümüş bir insan olduğum için e, bu ilişkiler bana biraz uzak.
Canım bırak şimdi şehri. Sen güzel köylüsün, köylüsün değil mi?
Yani beni böyle aranızdan biri gibi kabul etmeniz gerçekten inanın beni çok mutlu ediyor.
Bak evladım, çekinmek, utanmak yok. Tamam mı? Yani biz adam yemeyiz. Hele senin gibisini hiç yemeyiz. Yalnızlık Allah'a mahsus. Bak biz geniş bir aileyiz. Hem ee, bak Bünyamin de var. Kamuran da seni pek sevip duru.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de Kamuran'ı çok seviyorum. Kendisi çok doğal bir insan.
Çekinik durma. Etçik yaklaş bize. Sen de aileden biri ol.
Hı. Ee, Bünyamin de aynı şeyi söyledi de... Şimdi Yusuf Bey, ee, eğer paraya ihtiyacınız varsa hiç çekinmeyin. Yani aramızda böyle şeylerin lafı olmaz.
Yok lan! Ne parası? Yok bizde öyle adetle. Para mara yok bizde. Bize para lazım değil, bize adam lazım, adam.
Ha, e, kusura bakmayın ben yanlış anladım ama e, iltifatınız için de çok teşekkür ederim.
Bak hazır aban da gelmiş. Ee, onu da alıver. Bir akşam bize geliver de şu adetleri bir etçik yerine getiriveren.
Hı hı. Hı hı. Ya bu adetler şehirlerde hiç kalmadı biliyor musunuz? Ne güzel böyle komşuluk ilişkileri falan. E, tabii geliriz inşallah.
İnşallah, inşallah. Dediğin gibi sen ablanı al gel bize bir akşam da e, şu işleri bir hale yola koyuveren.
Hangi işleri?
Adetler canım.
Ha e, tabii tabii adetler çok önemli tabii. Yalnız şöyle bir sorun var. Benim ablam otele yerleşmiş. Şimdi ben onu buraya getirmeye çalışıyorum.
Ha.
E, geldiğinde e, size mutlaka uğrarız.
Tamam, tamam. Mutlaka siz e, bize uğrayıverin de şu işi bir konuşuveren. Hadi ben kakam gari artık.
Tamam. Haydi iyi günler.
Hadi iyi günler.
Aa şey ablam da geliyor. Bak ya iyi insan lafının üzerine gelir derler ya.
<laughs> Doğru diyorsun. İyi insan lafın üzerine gelmiş. Neyse neyse sen e, ablanla konuşuver, ondan sonra durumu bana haber ediver. Oldu mu? Hadi.
Aha tamam tamam.
Hadi iyi günler, iyi günler.
Buyurun buyurun Yusuf Bey tabii. Abla.
Hoş geliverdiniz Banu Hanım. E, iyi günler. İyi günler.
İyi günler. Ben öderim. Buyurun. Ne yaptın?
Ay ne yapayım Kaan ya? Kalamadım o otelde. Beni deli ettiler.
Ay yine ne oldu? Yine niye deli ettiler?
Of sorma, sorma.
Pişt, Cemal! Nasılsın?
İyi.
Anne nasıl oldu?
Daha iyi.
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 Tamam. E hadi görüşürüz.
İyi eyvallah.
Ben bu çocuğu otelde de gördüm.
Nasıl yani?
E işte canım otelden ayrılmadan önce gördüm onu da. Oteldeydi o da.
Kaan?
Bana süper bir haber verdin Banu. Sen hiçbir yere ayrılma, tamam mı? Ben geliyorum hadi. Görüşürüz.
Kaan nereye? Allah'ım ya Rabbim ya, bırakıp bırakıp gidiyor insanı. Ne olmuş buna bu köyde anlamadım. Allah Allah. Gül bunun aklını başından almış.
O ne ya? Resmen ev yaptırıyorlar. Oğlum Kaan bunlar evlendi.